Merhaba sevgili yengeç burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse falınız o çıksın falınız o diyelim. Evet, orta boylarda bir erkek ayakta duruyor ve önünde diz çökmüş bir kadın. Kadının kucağında bir çocuk, arkasında bir kız çocuğu ve böyle kadın yalvarıyor. Sanki bir ayrılık gündeme gelmiş. İşte erkek terk ediyor, gidiyor ya da kadın bir hata yaptı, işte kendini affettirmeye çalışıyor. Hayırlısı diyelim. Daha aşırı yollar var. Yoğun bir trafik, dikkatli olun. Belki tatil dönüşü, belki sonbahar tatili diye düşünülmüş bir yoğunluk var. Vermen gereken çok ciddi bir karar olabilir sevgili yengeç kardeşim. Dikkatli ol, mantıklı düşün, acele karar verme. Hadi bakalım bismillah diyelim. Şöyle. Evet, büyük sıkıntı, çok büyük sıkıntı olmuş. Böyle can sıkıntısı olmuş. Kararsızlık var, tartışmalar, huzursuzluklar. Aslında direkt kendiniz belki değil ama başkalarının yüzünden bir takım problemler yaşamış olabilirsiniz. Bu arada kız isteme, kız verme olayı olabilir. Yengeçler, delikanlı oğlunuz varsa veya genç kızınız varsa bir isteme olayı, bir söz nişan olayı gündeme gelebilir. Şu an için mantıklı düşünemiyorsun. Duygusal davranma. Birazcık sakinleş. Öfkeyle kalkan zararlı oturur diyeceğim. Etrafındaki insanlara güvenin kalmamış. Kim doğru, kim yanlış, kim düzenli, kim iyi niyetli bilemiyorsun. Adında soy isminde A harfi olan bir erkek veya kadınla yapacağın bir konuşmadan sonra maddi yönden bir sıkıntını halledeceksin. Sevgili yengeç burçları, ev değişikliği gündeme gelebilir, şehir değişikliği gündeme gelebilir. Orta boylarda uzun bir sanki kara çarşaflı gibi ya da kapalı bir kadın elini kolunu böyle kavuşturmuş bekliyor. Sanki bu yakınınız, çevrenizden biri. Hani artık gel bırak ne olursa olsun der gibi. Evet sevgili yengeçler, ciddi bir karar arefesinde olabilirsiniz. Ya da inatlaşarak işte aşkın için mücadele edeceksin, evin için mücadele edeceksin ya da tamamıyla artık gitsin ben kendi halimle de iyiyim diyeceksin. Uçak yolculuğu var ama bu uçak nasıl bir uçak biliyor musunuz? Sanki bir kargo uçağı. O kadar çok yükü var ki yani ya beklediğiniz bir haber ya da böyle gideceksiniz ama sırtınızda yükler, kalbinizde yükler. Birazcık sakinleşin sevgili yengeçler. Evet, Mevlana semazen çıkmış. Geçen de bir arkadaşın galiba falında çıktı.
Huzur diyeyim ben buna. O hani Yaradan'la buluşmaktır, huşudur. Sevgili yengeç kardeşlerim, evet büyük sıkıntılı süreçlerden geçiyor olabilirsiniz ama tabii ki hepiniz için değil. Bir huşu, bir huzur dönemi var. İnşallah hayırlısı olsun. Bu Ankara, Çubuk, buralarla bağlantınız mı var? Burada bir tanıdığınız mı var? Böyle kavak ağaçları, yeşillik. Burada bir kalabalık bir ortam var. İnşallah hayırlı bir ortam olur. Bir erkek sanki eli kolu bağlanmış bir ağaca, uzatmış bacaklarını kendince, yani kenetlemiş ağaca kendini, yaslamış da sırtını düşünüyor. Sanki çok yorulmuş, hangi kararı vereceğinden emin değil. İkilemler içinde kalmış. Uzun suratlı, hafif sakallı, kaşları kalın bir erkek var. Yakını tanıdı. Bununla yapacağı bir konuşmadan sonra veya bu insanın buna yapacağı bir destekten sonra kendine gelecek diyebilirim arkadaşlar. Diş ağrılarıyla ilgili sıkıntılarınız olabilir. Bir de böyle bir titizliğe kalkmış, hani bir hamaratlığa kalkmış bazı yengeç bayanlarımız var. Ay işte yaz bitti, yazın kirini pasını da atalım, halılar mallar, böyle bir temizlik olayı gündeme gelebilir. Şöyle bakalım iç dünyanıza. Büyük bir yükünüz var, büyük bir sıkıntınız var. Patlamaya hazır bomba gibi bazılarınız. Allah rahmet eylesin diyeceğim. Bir ölüm haberi alabilirsiniz. Bir yakınınızın, bir tanıdığınız olabilir arkadaşlar. Bir hasta haberiniz olabilir. Allah şifa versin. İki büklüm olmuş bir kadın var burada. İki büklüm, çaresiz, ne yapacağını bilemiyor. <clears throat> Pardon. Çocuklarına hasret, eşine hasret ya da işte mağdur olmuş, çok büyük çaresizlik içinde kalmış, iki büklüm olmuş. Hani böyle bir mucize bekler ya, işte bunun karşısına çıkacak iki insan, orta boylarda, alnı açık, saçları aklaşmış bir bey ve bir bayan. İki kişi bu kadını tutup o iki büklüm olduğu sıkıntıdan kurtaracaklar gibi gözüküyor inşallah. Paraların var, para geliyor. Bir eşya mı değiştirmeyi düşünüyorsun, bir eşya mı almayı düşünüyorsun sevgili yengeç? Aile sıkıntıları var, ailesel problemler var, aile içinde tartışmalar var.
Hacivat'la Karagöz olmuş bazı karı kocalar, eşler. Böyle inatlaşmaları var ama hani ne gidiyor ne kalıyor misali. Bebek haberiniz var. Güzel bir mutluluk olacak. Yine böyle bir kalabalığınız olacak. Baykuş çıkmış. Ben baykuşu ölüme yormuyorum arkadaşlar. Baykuşu seviyorum. Ve gerçekten onu da Allah yarattı. Görüntüsünden ve sesinden dolayı ölüm haberi diyorlar ama öyle bir şey yok. Bana göre yok. Allah'ın yarattığı hiçbir şey de öyle, ona yormayın. Temiz bir baykuş çıkmış. Ben vakit diyorum. Artık bir haber, bir oluşum, bir gelişme gündeme gelmiş diyorum. Fevri davranma, kafanı karıştıracak olaylardan uzak dur. Zorla güzellik olmaz, bunu unutma. Bir şey olmuyorsa bitmiştir. Kendine bak, yoluna bak, hayat kısa diyeceğim. Hadi bakalım ne ben, söylemesi benden, takdir Rabbimizden. İnşallah hakkınızda her şeyin en güzeli çıkar. Ne diyoruz? Hayvanlarımızın mamasını, suyunu ihmal etmeyelim. Hatta ağacı, çiçeği de sulayın imkanınız varsa. İnanın böyle kurumasınlar. Ben öyle yapıyorum. Hayvanları sakın satın almayın, sahiplenin. Zevk için, doğum günü, sevgililer günü, bilmem ne günü hayvan hediye etmeyin birbirinize. Lütfen. Bakamayıp sokağa bırakılan o kadar çok can var ki. Bir cana can olun, sahiplenin. İnan mutluluk öyle güzel ki tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın, güzel bakın, mutlu bakın. Güzel günler, güzel bir hafta sizlerin olsun inşallah. Instagram hesabımda her akşam sohbetlerimiz oluyor. Tabii ki gelip bakıp tarot açıyor musun? İşte kahve falı bakıyor musun? Yok. Orada sohbet var. Eğer durursan, dinlersen çok güzel sohbetler oluyor. Orada dert dinleme var, orada paylaşma var. Tabii ki bu bazılarınızın işine gelmiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hayat tarottan, kahve falından ibaret değil. Bazen öyle içinden çıkamayacağımız dertlerimiz oluyor ki işte buna bir çözüm bulmak, terapi tadında sohbet ederek, paylaşarak, insan çünkü boşluğa kaldırır ellerini. Bazen ne yapacağını bilemez. Çaresizdir. Karşısındaki insanın kendisini üzdüğünü bilir ama diyemez. Kocasıdır mesela, diyemez. Ya beni döverse, ya bana kötü söz söylerse, ya beni terk ederse. İşte bu tür kötülüklerden uzaklaşmak için ne yapıyorsunuz? Biz paylaşım yapıyoruz, terapi yapıyoruz, dert dinliyoruz. Bir sıkıntıda olan bir arkadaşımıza elimizden geldiğince motive etmeye çalışıyoruz. Benim yayınımın böyle gidiyor, böyle devam edecek formatı. Beğenen kalır, beğenmeyen de dinlemez. Çok konuştum yine. Seviyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kokulu kokulu öpüyorum.